Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlyas abi odasında sizi bekliyor.
Sen dışarıda bekle bas.
Tamam basın.
Aşağıda konuşuruz diye düşünmüştüm.
Gizli saklı bir şey mi?
Benim için değil. Ama senin gizlediğin bir şey varsa...
Ne gizleyeceğim Mert?
Ha. O zaman özel. Dün sen bana numara yaptın belli ki.
Ne diye?
Suzi öldü diye.
Öldü. Bunun numarası mı olur?
O zaman dün gece evindeki sarışın, yabancı aksanla konuşan kadın kimdi?
Kim diyor bunu?
Karın. Yani eski karın.
Karımla senin ne alakan var?
Bu sabah otelde gördüm. Boşanmaya gelmiş ya seninle. Orada kalıyormuş.
Kalacak başka yer bulamamış mı? Ayrıca karım seni nereden tanısın da gelip seninle Suzi öldü ölmedi muhabbeti yapsın?
İlyas. Lobide güzel bir kadın gördüm. Sonra bir baktım senin karın.
Sen benim karıma niye bakıyorsun?
Artık değil ya İlyas.
Şimdi orası seni ilgilendirmez. Devam edelim. Ee?
E'si işte tanıttım kendimi. İlyas'ın dostuyum diye. O da boşandık dedi. Aa, İlyas seninle boşanmak istemiyordu dedim. O zaman Suzi'yi eve atmasaydı dedi. Suzi öldü Esra dedim. Dün gece İlyas'ın yanındaydı dedi. Yanlış görmüşsündür dedim. Ne fark eder dedi.
Canım sıkkındı. Moralim bozuktu. Kafamı dağıtmak için ben de sarışın ve yabancı aksanı olan birilerini çağırdım. Anladın?
Rüstem abi Avni'ye sordu. Suzi'nin öldüğünden emin misin diye. Avni abi gözlerimle gördüm demese bir işler çeviriyorsun diye düşüneceğim İlyas.
Ne dedi ne dedi?
Hani iş bitmişti. Elimi öpmeye gelirlerdi. Şimdi boşanıyorlar diyorsunuz.
Anne bitmişti. Ama biz nereden bilelim İlyas'ın eve kadın atacağını?
Ne biçim konuşuyorsun be Bece?
Ben Esra'nın söylediğini söylüyorum abla.
Hayır, adam boşanma arifesinde kime atacak ki eve anlamadım.
Esra Suzi'ye benzetmiş. Ama bence benzetmiş.
O sarı kız ölmedi mi Meryem?
Ne bileyim ben anne. Ya ben artık kimsenin dediğine, gördüğüne, yaptığına, yapmadığına inanmıyorum. İlgilenmiyorum da.
Meryem, siz bizden bir şey mi saklıyorsunuz?
Siz derken Hatice?
Enişteyi dışlamışlar. Depo toplantılarına da almıyorlarmış. Bayağı içerlemişti. Hayır, benim de içerlememi gerektirecek bir şey varsa sen yine sakla da saklıyorum de.
Bugün benim uşağım boşanmış. Sülalemizde ilk boşanması. Sen de ne diyorsun Hatice?
Böyle devam ederse sülalenin ikinci boşanması da bizde olacak teyze.
Hızır herkesten bir şeyler saklıyor Hatice. Yani ben ağzımı tutamayıp anneme söylüyorum diye artık benden de saklıyor.
Hı.
Ne biliyorsun anne? Aşk olsun, insan söylemez mi?
Bu Becel, cehennem ol git başımdan. Benim derdim bana yeter.
Rüstem'i otelde bitirmeme niye izin vermiyorsun?
Çünkü onun masada ölmesi gerekir.
Anlamsız bir risk bu.
Sen dün gece İlyas'a mı gittin?
Böyle bir şey yapmış olamazsın.
Ne olduğunu öğrenebilir miyim?
Hı hı. Dün Esra gelmiş barışmak için. Seni görmüş içeride.
Eyvah. Bu kızın ağzından bakla ıslanmıyor mu? Seni mi aradı hemen?
Burada mesele Esra'nın geveze olup olmaması değil. Senin kendini ve beni öldürtmeye çalışman. Ne için? Ha? Kara kuru bir aşk için.
Niye böyle bir şey yaptın?
İlyas kötüydü, yanında olmak istedim. İzlendiğimizi hiç fark etmedik.
Çünkü aşk denilen o hastalıklı duygu insanın gözünü kör eder. Ceylan Hanım, bu durumdan Hızır'ın haberi var mı?
Yoksa bile birazdan olur.
Müsaadenizle hatamı düzelteyim. Rüstem'i otelde öldüreyim.
Bu arada Alparslan'la beni otele bekliyorlar. Rüstem bizimle tanışmak istiyormuş.
Hmm. Bana sorarsanız gitmeyin derim. Ama Davut Bey gitmenize onay verirse çok dikkatli olun. Çünkü Rüstem'in bir huyu vardır. Görüşmelerini mutlaka iki kişiyle birlikte yapar. Eğer ikinizle de görüşüyorsa bu size güveniyor demektir. Ama sadece sizle veya Alparslan'la diyaloğa girerse bu şüpheleniyor demektir ki o otelden sağ çıkamazsınız.